Geçenlerde bu sütunlardan Bursa'nın su kaynaklarından neden daha fazla pay alamadığı konusunda bir makale kaleme almıştık. Hem su kaynakları hem de merkezleri başka illerde, üretimleri Bursa'da olan firmalar yüzünden ilimizin vergi gelirlerinden aldığı payların azalmasına ve yaşadığı kayıplara değinmiştik. Ülkemizdeki paketli su üretiminin %22'sine sahip Bursa'nın bundan hak ettiği payı alamayışına dikkat çekmiştik. Nitekim, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de su firmalarına buna ilişkin taleplerini ilettiklerini açıklamıştı. Şimdi su firmalarından da karşı bir talep var. Bursa'nın hem su hem de meşrubat devlerinden Uludağ'ın Satış ve Pazarlamadan Sorumlu İcra Kurulu Kurulu Başkan Yardımcısı Ömer Kızıl, yaptıkları araştırmalarda, Bursa'daki kaynak sularının, Türkiye'nin en pahalı kaynak suları olduğunu ileri sürdü. O yazımız üzerine bir bilgilendirme yapan Kızıl şöyle devam etti. Son günlerde kamuoyunda okuduklarımız sonucunda Bursa ilimizin kaynak sularının pazardaki rakiplerinin diğer yerlerdeki kaynak sularına göre çok altında ihale ediliyormuş gibi bir izlenim verildiğini fark ettik. Yaptığımız araştırma sonucunda görülmüştür ki, Bursa kaynak suları Türkiye'nin en pahalı kaynak sularıdır, dedi. Kızıl şöyle devam etti. Türkiye su pazarında söz sahibi olan ve mineralli su statüsünde kaynak suyu kullanımı yapan firmalardan 20 kat pahalı, suyun ana satış pazarı olan İstanbul sularından 4 ila 5 kat pahalıdır. Üstelik, kaynak suyu kiraları, kullanılan kadar değil kiralanan miktar kadar ödenmektedir. Kızıl ardından talebini de şu satırlarla aktardı. Bursa kaynak suları, Türkiye'deki 130 pet su markası ve 300 damacana markası ile su pazarında rekabet ederken, kaynak suyunda aradaki bu büyük kira bedeli farklarının mevcut koşullarda bile çok ciddi bir rekabet dezavantajı yaşamaktadır. Bize göre olması gereken, Bursa kaynak sularının diğer bölgelerden daha pahalı olmayacak şekilde indirim yapılmasıdır. Kızıl'ın gönderdiği kıyaslama tablosuna bakıldığında Bursa'daki kaynak sularının kiralama ücreti ilk sırada yer alıyor. Kaynakları kiralayan Büyükşehir Belediyesi daha fazla pay isterken, Bursa su firmaları da diğer kentlerdeki markalarla rekabet edebilmek için kaynak kiralama ücretlerinin indirilmesini talep ediyor. Bursa'nın su kaynaklarının bir kısmının yabancı menşeli şirketlerce kiralandığını biliyoruz. O firmaların market raflarındaki paketlenmiş su fiyatıyla diğer yerli markaların rakamları arasında korkunç bir makas açıklığı var. Belediye bu sektörden daha fazla gelir isterken, Kızıl'dan gelen indirim yapılsın talebi nasıl karşılık bulur doğrusu biz de merak ediyoruz. Bursa su kaynakları kiralama ücretinin piyasaya göre 20 kat pahalı oluşunun sebebi de iyi analiz edilmeli. Acaba, Bursa suları daha kaliteli ve daha çok tercih edildiği için kiralama rakamları yüksek olabilir mi? Bugün sektörden gelen çağrıyı da köşemize taşıdık. Kurtoğlu muhtarı vakıflardan, o binayı kamu yararı için talep ediyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bugün öyle mülkleri var ki, hepsinin vakfiyesine uygun kullanıldığını düşünmüyoruz.
Bugünlerde Bursa'da siyasi davranışlarıyla adından sık bahsettiren, CHP'li belediye başkanlarının tepkisini toplayan ve onarılmış mülklere çöken Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden de Kurtoğlu Mahalle Muhtarı Fatih Kapuci'nin bir talebi var. Daha evvel mahallesinde Karslılar Derneği ne tahsis edilen ve halen de atıl vaziyetteki Hafız Mehmet Efendi Vakfı'na ait o yapının Yıldırım Belediyesi'nden alınarak, mahallenin genel kullanımına açılmasını, buranın aile sağlığı merkezi, kreş ve kadınlar için kurs merkezi olarak kullanılmasını talep ediyor. Yerinde bir istek. Belediye mülklerine el koyan vakıflar boş durumdaki binayı halka tahsis etmeli. Bunun vakfiyeye de aykırı olacağını sanmıyoruz. Çünkü amme yararına kullanılacak. Vakıflar insafsız zam ile esnafı zora sokmuş. Konu vakıflardan açılmışken, Bursa'da çarşı ve hanlar civarındaki mülklerini kiraya veren Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün her yıl sonu kira artışı yaptığını biliyoruz. Dün bölgedeki bir esnaf dostumuz bilgilendirdi. Vakıflar bu yıl ipin ucunu iyice kaçırmış. Mülklerindeki kimi kiracılarına yüzde binleri aşan zamlar yapmış. Hükümet, özel mülkü olan yurttaşlara kira artış sınırı getirirken, Vakıflar Bursa Bölge Müdürlüğü hem enflasyonla mücadele programına aykırı biçimde hem de insaf sınırlarını zorlayan oranlarda yüzde binleri bulan zam yaparak, esnafla birlikte siyasi otoriteyi de sıkıntıya sokan bir hareket içine girmiş. Acaba bu durumdan vakıflar, IN bağlı olduğu Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ile hükümetin siyasi kanadının Bursa'daki temsilcilerinin haberi var mı? Vakıflar, kiralara bu oranda zam yaparsa, hükümetin ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, İn enflasyonla mücadele programı hedefine ulaşır mı? Kamu mülklerindeki kiracılara yapılan artışlar aynı oranda piyasaya yansıtılmayacak mı? Bir de merak ediyoruz. TÜİK, kira artış araştırmasında vakıfların zam oranını da hesaplamaya dahil ediyor mu?